Baba, arka bahçede biri var.
Ne demek biri var?
Orada duruyor, kımıldamıyor.
Komşu falan mı?
Hayır, kapüşonlu, yüzünü göremiyorum.
Hemen tüm kapıları kilitle.
Zaten kilitledim.
Pencerelere yaklaşma, sakın bir daha bakma.
Neden?
Sadece dediğimi yap. Güvendesin ama pencereden uzak dur.
Hala orada, beni izliyor gibi.
Çalışma odama git. Çekmecede bir anahtar var.
Hangi çekmece?
İkinci. Hemen al.
Tamam, buldum.
O anahtarla bodrumu aç, oraya gir.
Baba, korkuyorum.
Bodrumda güvendesin. Orası cam değil, o seni göremez.
İndim, çok karanlık.
Kırmızı alet çantasını bul.
Buldum, baba, bu bir silah mı?
Evet, dolu. Ama sadece mecbur kalırsan kullan.
Kim bu adam?
Sanırım beni buldu.
Ne diyorsun?
Geçmişimden biri. Sana asla anlatmak istememiştim.
Ne geçmişi?
Sen doğmadan önce kötü şeyler yaptım. Kaçtım, isim değiştirdim ama şimdi...
Kapıya yaklaşıyor.
Sessiz ol. Telefonunun ekranını kapat.
İçeri girdi.
Nefesini tut.
Adımı söyledi.
Ah, dinle. Seni değil beni istiyor.
Ne yapmalıyım?
Bodrum kapısı kilitli mi?
Evet, ama anahtarla açıyor.
Neyi?
Merdivenlerden aşağı iniyor.
Silah hazır mı?
Evet.
Merdivene doğrult. Gölgesini gördüğün an.
Bekle, görüyorum.
Şimdi.
Sanırım vuruldu.
İyi misin?
Titriyorum ama evet.
5 dakikaya oradayım.
Baba, bu adam kimdi?
Senin asla tanımaman gereken biri.
Cebinden bir fotoğraf çıktı. Benim çocukluk fotoğrafım.
Biliyorum, bu yüzden seni hep hazırladım. İkinci bölüm için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.